Da bir parçası olmanın gururunu yaşıyorum. Ben ilkokulu Siverek'te okudum. Akabinde ortaokul Elazığ, daha sonra akademik hayat İstanbul, ihtisas oranın verdiği heyecan Türkiye'de de biz yapabilir miyiz diye, ben yapıyor muyuz ya da en azından diye düşünürken kendimi Fırat Üniversitesi'nde ben Doktor Mehmet Akbulut. Türk Kardiyoloji Derneği Pulmoner Hipertansiyon ve Erişkin Doğumsal Kalp Hastalıkları Çalışma Grubu Başkanıyım. Türkiye'de pulmoner hipertansiyon farkındalığı arttırmaya yönelik yaptığımız projelerin bir diğer ayağında bugün Urfa, Şanlıurfa Harran Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'ndayız. Bugün arkadaşlarımız iki tane oldukça öğretici olgu hazırlamışlardı. Bu olgulardan önce teorik bilgiyle bilgilerimizi tazeledik. Daha sonra tüm arkadaşlarla birlikte burada o olguların canlı bir şekilde pratiğini yaptık. Ve bu eğitim programları sadece Türkiye'de, Şanlıurfa'da değil, birçok bölgede gerçekleştirilmekte. İlerideki dönemde de özellikle de Urfa merkezli daha geniş kapsamlı, ulusal bazda katılımlı başka bir toplantıyı tekrar planlamayı düşünüyoruz. Özellikle bu heyecan olduktan sonra Urfa'da herhalde bu toplantı serisi oldukça arkası da gelecektir.